Bol bol doksan derece olduğuna göre açı kodlamak gerekir. A varken doksan varken B yazarız. Bu üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. E zaten tepede doksan derecesi varsa A ve B'ye de doksan derece kalır. Bu şu demek, A ve B'nin doksan derece yan yana olduğu her yerde doksan derece görmeliyim. E burada doksan derece görüyorsam A ve B yan yana demektir. Yani A'nın hemen yanına B kalmalıdır. E burada B varken doksan varken burada da tekrardan A olmalıdır. Şimdi biz her zaman açıları aynı olan üçgenlerin benzer olduğunu zaten biliyoruz. Şu anda bu üçgenler net bir şekilde benzer. Doğru mu? Bu doğru kesin. Ama bu doksanın karşısına gelen x, e bu doksanın karşısına da x gelmiş. E o halde bu üçgenler aslında benzerlikten de öteye geçmişler, eş olmuşlar, birbirinin aynısı olmuşlar. Bunlar eş üçgen olduğuna göre A'yı beş görüyorsa bu A'yı da beş görmelidir. Bu sayede burası toplamda beş, yedi daha on iki getirdi. E, büyük üçgende de Pisagor yapmadan özel üçgen görürsek cevabımız beş, on iki, on üç olmalı. doksanları bol gördüğümüz şekillerde açı kodlamalıyız. A, doksan, B. Ters açıdan aşağıya düşersek yine B. E, B doksan yine A. E burası A, burası doksan, burası yine B olmalı tabii ki. Şimdi bir sürü A doksan B çıktı. Birincisi burası. İkincisi buradaki büyük üçgen, üçüncüsü de buradaki büyük üçgen ve dördüncüsü de burası. dört tane A doksan B üçgeni bulduk mu? Bulduk. Hangilerini benzerliğe katacağımıza biz karar vermeliyiz. Bir kere x'i bulunduran bir üçgeni kesinlikle almalıyız. Mesela bu üçgen x'i bulunduruyor. Bunu almalı mıyım? Hayır. Neden? Çünkü bu üçgenin tek kenarı x, x de zaten bilinmiyor. O yüzden bu kenar alınmaz. Peki x'e bağlı ya da x ile bağlantılı olan başka üçgen var mı? Bakıyorum. Bu üçgen var. Tamam. Bu üçgeni alacağımız şu anda kesinleşti. Benzerliğe dahil edeceğim birinci üçgen burasıdır. Ben bunun etrafına bir çerçeve atıyorum hızlı bir şekilde. Bu birinci üçgenim. Peki ikinci olarak mesela şurada toplamda kaç var? on beş mi var? on iki, üç daha on beş var. Burada ne var? dokuz var. üç, dört, beşin bir katına benziyor mu? Evet benziyor. üç ile genişlet. üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki, üç kere beş on beş, dokuz, on iki, on beş, dokuz, on iki, on beş. Demek ki buranın da on iki olduğunu söyleyebiliyorum. Tamam, bu üçgeni kesinlikle seçmeliyim. Bunu da sarıya boyuyorum. Peki sarı üçgende doksanın karşısında ne var? on beş var. Bölü. Benzerlik oranı yazıyoruz. Bu arada iki üçgenin arasında hangi üçgenle? Çerçeve içine aldığımız bu üçgenle değil mi? Peki bunun doksanın karşısında ne var? dokuz artı x var. Tekrar sarı üçgene geri döndüm. A'nın karşısında ne görüyorum? dokuz görüyorum. Bölü Çerçeve ettiğim üçgende A'nın karşısında ne görüyorum? on iki görüyorum. Yeter mi? Evet yeter. Bu işlem bizim için yeterli bir işlemdir. İçler dışlar yapalım mı? Önce sadeleşelim. üçe böldüm üç verdi. üçe böldüm dört verdi. üçün karşısında on beş var. beş katı. dördün karşısına beş katı gelmeli, yirmi olmalıdır. Yani buranın yirmi olduğunu söyleyebilirim. X artı dokuz yirmi olduğuna göre dokuz karşıya eksi olarak giderse x'imiz on bir olmalıdır. Peki benzer olduklarını anladıktan sonra şöyle desek güzel olur muydu? E, dokuz, on iki, on beş ise üç, dört, beşin katıysa benzer olacağına göre bu da on iki, on altı, yirmi olmalıdır. E, yirmi gelecekse de dokuz zaten varsa on bir kaldı. Ne yaptım? Şu işleme girmemiş oldum. E, üç, dört, beşin katına hakimsem on ikiyi görünce on iki, on altı, yirmi olacağını bilebilirim sonuçta. Çünkü A'nın karşısında dokuz varken A'nın karşısında on iki varken üçe dört oran geliyor. Sonuç olarak üçün karşısında dokuz varsa burada üçün katının olduğu yerde on iki varsa dört katı olan on iki, on altı, yirmiye gidilebilirmiş. Kenarın ortasını bize göstermişler. Neresi? Burası. Kenarın ortasını görünce aklına ilk önce ne getirmelisin? Orta taban getirmelisin. Tabii ki yüzde yüz olmaz. Yani burada katı kurallarla kenarın ortasını gördün, soru orta tabandan yüzde yüz çıkacak demiyorum ama çok yüksek bir olasılık koyuyorum buraya. Yani ben ne yapacağım hocam, soruda nasıl hareket edeceğim diyen öğrenciye gelsin. Kenarın ortası aklına orta taban getirsin. Orta taban nasıl çizilir? Burası tam ortası mı? Sağlı sollu baktım ortası. Paralel bir şekilde gidersem buradaki kenara orta taban çizmiş olurum. E bunun doksanı orta taban olduğu için paralellikten buraya da gelmiştir. O şekilde yöndeşten taşıdım. Şimdi buranın toplamı on bir artı üçten on dört mü? E ortaya geldiğime göre yedi, yedi olmalıdır. yedi buraya, on birden geriye dört buraya. E hocam ortaya geldiğimizi nasıl bildik dedim ya, orta tabanı biz çizdik çünkü. Orta taban çizmek demek hem buranın tam ortasında hem de buranın tam ortasında bulunmak demektir. E doksanı nereden bulduk? Orta taban olduğu için paralellik oldu. Yöndeşten aynı yöne bakan açı da buraya bu şekilde doksan olarak geldi. Her şey çok mantıklı. Bunları da açıkladığıma göre soruyu bitirebilirim artık. Orta taban demek ortası, yarısı demek. Altının yarısından burası üç olmalıdır. Ve soru bitmiş midir? üç, dört, beş diye bitmiştir. C gelmelidir. Ağırlık merkezi. Hangi üçgenin ağırlık merkezi? Bir kere bunun ağırlık merkezi olamaz. Üçgenin ağırlık merkezi üçgenin içinde olur her zaman. Köşede duruyor, tutmaz. Bu üçgenin kenarının üzerinde duruyor. Bunun da ağırlık merkezi değil. E tabii ki bütün ihtimalleri düşünebilirsin. Ama büyük üçgenin söylenmese de sadece büyük üçgenin ağırlık merkezi olabilir. E peki bu konuda bir şüphemiz olmadığına göre ağırlık merkezi ile ilgili bilinenleri kullanalım. Ağırlık merkezi gören bir öğrenci iki iş yapabilir. Birincisi, ağırlık merkezinden geçildiyse kenar kesinlikle ikiye bölünür. İkincisi, aşağıda K yukarıda iki K vardır. E iki K'ye bir K olduğuna göre altının yarısı üç aşağıya inmiştir. Burası altı ise ortadan böldüğü için burasının da altı olduğu söylenebilir.
Peki paralel olduğu söylenmiş mi? Söylenmiş. Paralelse benzerlik vardır. Bu alfa açısıysa yöndeşten bu da alfa açısıdır. Benzer şekilde yukarıdaki beta açısı yöndeşten paralelden buraya tabii ki düşebilir. Paralel olduğunda bunları söylemek mümkün. Soruyu bitirdik mi? Sayılır. Büyük üçgenin kenarlarına bakalım seninle gel. Çevre A B D'yi bulalım bakalım ne gelmiş. Elimde dokuz artı altı, on beş, on iki daha yirmi yedi var. E peki küçük üçgenin çevresini soruyor mu? Soruyor. Çevre E D G. G E D diye söylemiş. Ben de öyle yazayım. Bu şekil istemiş. Buna da X dedim. Şimdi ben küçük çevreyi büyük çevreye bölersem üçgenlerin çevrelerinin birbirine oranı benim için benzerlik oranıdır. Bunu bütün sorularda yapabiliriz değil mi? Üçgenler benzerse çevreleri de benzerliğe dahildir. Alan olmaz ama benzerlik yapacaksak çevreyi kullanabiliriz. E peki hocam tamam çevrelerini böldünüz. Neye eşitleyeceksiniz diyorsan söyledim ya benzerlik oranını eşitleyeceğim. E ney benzerlik oranı? Alfayı ne görüyor? üç görüyor. Evet bu bir benzerlik oranı getirir. Alfayı ne görüyor diye sorsam büyük üçgene bakıyorsun A B D'ye. Yukarıdan aşağıya altı üç daha dokuz görüyor. Bitti mi? Şimdi bitti. Evet bu bunun üç katı olduğuna göre bu da bunun üç katıdır. Ne gelmesi lazım? dokuz gelmesi lazım. İçler dışlarda yapsak zaten aynı şeyi getiririz. Çok tatlı bir soru. Gerçekten on numara beş yıldız bak. Sorunun tatlılığına bak. Diki bu şekilde indirmelisin. Nereden biliyorum? Neden bu diki indiriyorum? Durup dururken senin aklına nereden gelsin? Hemen söyleyeyim. Bu doksan kaça bakıyor? on yediye. E bu adam on yedi gibi asal bir sayıyı buraya da koymuş mu? Koymuş. Senin doksanın da on yediye baksın ki bu üçgenin aynısını burada kullan ki bu üçgen boşuna burada durmamış olsun. Bir işe yaramış olsun. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden burası on beştir. Benzer şekilde bu da sekiz, on beş, on yedidir. Ha desen ki sekiz ile on beşi nasıl yerleştirdiniz? Şöyle yerleştiririm. Bu üçgenler aynı olduğuna göre, çünkü doksanlarının karşısına dikkat ettiysen on yedi bakıyor, on yedi bakıyor. O halde bu nokta on beşe bakarsa bu nokta da on beşe bakar. on beş ve on yedi varken de sekiz, on beş, on yediden sekiz buraya gelir. yirmi sekizden sekiz giderse buraya yirmi kalır. Ve son olarak Pisagor yapmadan üç, dört, beşin katından on beş, yirmi, yirmi beş cevap oldu diyebilirim. Efsane bir soru. Gerçekten söylüyorum. Çözümünü görünce de hak vereceksin. Yani ortanın üzerinde soru. Net. En az ortanın üzerindedir. Zor bile diyebilirsin. Şimdi bu tarz bir soruda ikili benzerlik çalışacaksın. Hiç duymadıysan bu soruda öğreneceksin. İkili benzerlik nedir? Bir kere B nerede? B yatayın üzerinde. Gördün mü? Çok önemli bu. Yani bak tam köşeye bir yere denk gelmiyor. Nerede? Yatay çubuk üzerinde. Ama C nerede? C yatay üzerinde değil. C düşey çubuk üzerinde. Şimdi yatay çubuk üzerinden bir benzerlik, düşey çubuk üzerinden bir benzerlik. Güm pat çat soru bitti.
Şimdi gelelim önce yatay çubuk üzerinden çalışalım. Böyle dümdüz üzerinden geldim. Şurada kaç birim var? iki. Aşağıda kaç birim var? üç. Benzerlik yani Thales bize şunu söylemiyor mu? iki ise burası ikinin katı. üç ise bunun karşısı da üçün katı olmak zorunda. Sonuçta paralel aralıktasın. Buraya iki K dersen kalan kısmına üç K diyeceksin. Tamam, bunu başardık. Şimdi dikey benzerlik yapma zamanı. C'nin üzerinde bulunduğu çubuğu da kırmızıyla göstereyim şöyle. Şimdi burada da yerde ne var? iki birim var. Bu tarafta kaç birim var? bir, iki, dört, beş birim var. Şimdi bak, dikey iniyor. Bu da dik bir şekilde iniyor. ikinin karşısına şuraya iki Malatya dersen eğer beşin karşısına buraya beş Malatya diyebileceksin. Gel bunu da yazalım. O halde burada beş Malatya artı iki Malatya oldu mu sana yedi Malatya? Bak bak bak, tertemiz. Bir yatay bir düşey benzerlik yaptık. iki K buradan, üç K buradan beş K'ye eşit. E oran sormuyor mu? Tamam, oran soruyorsa işler kolay. Buradaki M'ye beş verirsin çapraz atamayla. Bu karşıdaki yediyi de buraya verirsin. Sonuçta beş kere yedi otuz beş, beş kere yedi otuz beş sağlıyor mu? Sağlıyor. Gel A B demiş iki K bölü. Buraya değil de şuraya yazayım daha güzel olur değil mi? iki K bölü C D. C D'ye ne yazmışım? iki M. Bak burası. Şimdi gel yerlerini yazalım. M yerine beş yazacakmışsın. M'yi beş olarak koyarsam bu ikiler bu arada gider. Aslında adam bize neyi soruyor biliyor musun? K'nin M'ye oranı nedir demek istiyor bize. K dediğimiz yedi iken M dediğimiz beş iken cevabın yedi bölü beş olması gerekiyor. Dehşetül ala. A doksan B. doksanları gördüm. Açık kodluyorum. A doksan yine B. Şimdi esasında üçgenlerin A doksan B'ye A doksan B olduğunu gördük mü? Gördük. Bitti bile. Neden bitti? Bunlar benzer çünkü. ikiye dört kaç katı? iki katı. Ya altıya on iki, iki katı ya hani diyeceksin, cevap işaretleyeceksin değil mi? Ya da hocam bunlar birbirinin iki katıysa bunlar da birbirinin iki katıysa altı ise niye üç olmuyor? Deyip üçü zaten şıklarda göremeyeceksin. Ya on iki ya da dedim soru işareti orası zaten şıklarda olmadığına göre on iki. Ha, şimdi desen ki nasıl çözülür? E, benzerlik oranı diye yaz. Hoşuna gitmediyse A'yı iki görüyor bölü. Hocam A'yı altı gördü, tamam kabul. Buradan B'yi dört gördü. E buradan B'yi X gördü. Bak içler dışlar yirmi dört eşittir iki x zaten. X buradan tabii ki on iki yine gelecek. Ağırlık merkezi hangi üçgen? A B C dik üçgen. A B C üçgeninden başka üçgen olmadığına göre ağırlık merkezi A B C'nin. Ağırlık merkezinden geçersem kenarı ikiye bölerim. Ey kırmızı çubuk mavi ol. Evet oldu. Başardım. Evet, yapay zekanın geldiği nokta çok iyi bir nokta. Gördüğün gibi mavi ol diyorsun, seni duyuyor ve tepki veriyor. Evet, bu espriyi üçüncüye yapıyorum. İnşallah yememişsindir.
Peki ağırlık merkezinde ne bilmemiz lazım? Hemen söylüyorum sana. Dikkatini ver, beni izle. Ağırlık merkezi burası K ise burası iki K, birinci bilgi. Kenar ikiye bölünür, ikinci bilgi. Unutma bunları. Peki K buraya, iki K buraya. Oldu mu? Çok güzel oldu. Kenarı ikiye bölecek dedim mi? Dedim. Bak peşin yap bunları. Sorunun sonunda aklına gelmeyebilir. K iki K'yi hemen yap, ikiye bölmesini hemen göster. Bitiriyorum. Bu da dik iniyor. Bu da dik iniyor. Bunlar paralel iniyor demektir. iki K, bir K yarı yarıya. on altı, sekiz yarı yarıya. Orantıya göre burası sekiz çıktı. on altı ile sekizin toplamından burası yirmi dört geldi. Büyük bir üçgen görüyorum. Sen de görüyor musun? Büyük bir üçgen. otuz var, yirmi dört var. üç, dört, beşi kurcalayasım var. üç, dört, beş. Hemen beşin otuza gitmesi için altıya katlanması lazım. altı kere üç on sekiz. altı kere dört yirmi dört. altı kere beş otuz. on sekiz, yirmi dört, otuz. Tamam. Tek eksiğimin on sekiz olduğunu fark ettim. İki eşit parçaya bölünmesi gerektiğini bildiğim için dokuz dokuz yazdım. Bak. ikinin üç oranı eşittir x'in düz ol. dokuz oranı sende. X bölü dokuz. İçler dışlar on sekiz üç x'e eşittir. X de altıya eşit olmuş oldu. Şeker gibi soru. Benzerlik desen var. Ağırlık mer- merkezi desen var. Dik üçgen desen o da var. B F'nin F D'ye eşitliği çok absürt duruyor, sana katılıyorum. Ama bizim ikizkenar üçgende böyle neredeyse her soruda karşılaştığımız bir şey vardı. Yaki diye kısaltmıştık. Neydi bu dört madde? İkisi varsa ikisi vardı. Yani ikisi varsa hepsi var diyebilirim kısacası. Şimdi ben burada bir tamamlama yapmak istiyorum. A'dan D'ye çıkmış böyle gelse. Buradan da böyle dümdüz birleşse, kavuşsa. Açıyı bölerek çıkıp açıortay olmuş muyuz? Evet. Peki açıortay devam ettiğinde kenara dik olarak çarpmış mı? O da evet. Yani yüksekliğimiz de var. E ikisi var mı? Var. Ne dedim? İkisi varsa hepsi var dedim. Kenar ikiye bölünecek, kenar ortay olacak. Bunu bu şekilde gösterebilirsin. Geldi. İ de ikizkenar üçgen demektir. on burasıysa on burası olmalıdır. İkizkenarlık böyle olmalıdır. Gittim on sa ondur dedim. Buranın on olması için geriye altı kaldı. Şimdi odağım değişmeli. Artık en büyük üçgenle ilgili yapmam gereken her şeyi yaptım. Artık daha küçük ya da daha büyük, daha farklı bir üçgene gitmeliyim. Bu üçgene gitmeliyim. Evet, bunu fark etmeliyim. Orta taban bilen bir öğrenci bunun ortada olduğunu fark etmeli. Çünkü hem burası tam ortası hem de burası tam ortasıysa altının yarısı orta taban buraya üç geldi. Mis gibi çözdük soruyu. Cillop gibi çözüldü. Başka yol görmeyelim mi? Hadi görelim. Ben bunu buradan böyle devam ettirseydim. Paralel olduğunu söylediği için devamı da devamına paralel olurdu elbet. Burası alfa iken burası da alfa olurdu. Eğer gözlerimiz, geometri gözümüz açıksa burada bir Z kuralı yakalayabiliriz. Alfayı buraya çok güzel taşırız. Sonra alfa geldiğinde alfa geldiği için o alfaya alfa gelmiş, hoş gelmiş deyip ikizkenarlık yakalayabiliriz. E şimdi şöyle düşünsene. doksan dereceden çıkmışsın ve iki tane eşitlik var demişsin. Nerede var? bir, iki. Burada var.
O zaman üçüncünün de muhteşem üçlüden eşit olması gerekmez mi? Evet, oldu bile. O zaman bu nasıl mümkün? on varsa beş, beş, beş ile mümkün. Şöyle beş. Şimdi şöyle bak. Tam ortası beş, beş değil mi? Peki orta taban dördün yarısı buraya iki. Hepsi beş miydi? Evet. X'e kaç kaldı? üç. Bu da sana ikinci çözüm. Hangisi hoşuna giderse. Aman yarabbi. Sorunun güzelliğine bir bak. on altıymış. Şurası iki birimmiş. O zaman ben burada iki tutarsam on altıdan geriye on dört kalır. yedi yedi buralarına tuttururum. Eşitlik yediymiş. Eşitlik var, yine yedi olur. E, T cetvelinde doksan derece olduğunu göstermiş burayı. O zaman yedi varsa başka ne var? yirmi dört var. Nerede? Şuradan. Tam dokunma noktasından uca kadar. Dokunma noktasından ucuna kadar kaç? yirmi dört. yedi, yirmi dört, yirmi beş gelmiş mi? Gelmiş. Gel açı kodlayalım. A doksan, B. B doksan, A. A doksan, B. İstersen küçük görünüyor hocam dersen burada büyüt, büyütülmüşü var. Buraya da gelebilirsin. Şimdi bu üçgende doksanın karşısı kaç? Beyaz üçgende yirmi beş. Ne yazıyorum ben? Benzerlik oranı yazıyorum. Bölü. Bu üçgende doksanın karşısı kaç? Şurası. Ee, ya da burası. Buradaki üç küçük üçgeni kullanıyorum ben. Bak şuradan beş. O halde doksanın karşısı bu üçgende beş olduğuna göre bunlar birbirinin tam beş katıdır. Ya da bu beşi yazmayıp kesire devam edersen eğer bu A ne görüyor? yedi görüyor. E peki bu A ne görüyor? X görüyor. Bu bunun tekrar söylüyorum beşte bir olduğuna göre bu da bunun beşte biridir. İçler dışlar yapsan da yapmasan da x yedi bölü beş gelecek. iki ile paydasını genişletirsen de on dört bölü on yani bir virgül dört cevap olacak. altı santim daha, ikinci kol on dört santim daha. Şimdi altıyı altı daha uzatırsam on iki olur göstermiş. dördü on dört daha uzatırsam on sekiz olur, onu da göstermiş. Doğrultular bozulmadan dediğine göre aradaki açı alfa ise hala aradaki açı alfa olmalıdır. Bak ben sana çok güzel bir şey göstereyim. İki pozisyonu birlikte düşünelim mi seninle? Yani şöyle gelelim. Bu pozisyon aslında burada ve yeni oluşum da burada. Bunlar birbirine paralel falan değil. Çünkü burayı altı altı tam ortadan bölüyorsun ama buradaki dörtten geriye on dört kalıyor. Paralellik yok ama kollarla ilgili çok güzel bir kat ilişkisi var. Bunu burada da böyle birleştirelim. Bize bu x'i soruyor. Başlangıçtakinin ne olduğunu soruyor. Evet, onu orada oluşturduğuma göre burada görmesem de olur. Kalabalık yapmayayım hiç. Şunu düşün. Açı değişmedi değil mi hiç? Doğrultular aynı kaldığı için değişmedi. Bunun alfasının kollarında on iki ve on sekiz var. Evet, büyüğün alfasının kollarının bir tarafı on iki, bir tarafı on sekiz. Diğer alfanın kolları bir tarafı dört, bir tarafı altı. Getirdim, bunları da yanına koydum. Şimdi düşünüyorum bir kat ilişkisi var mı diye. Bu soruyu soran yazar bir kat ilişkisi olmasaydı soramazdı. Çünkü konu benzerlik. Şimdi diyeceksin ki hocam ileride konu benzerlik olmayacak, ne zaman nasıl yapacağız söyleyeyim. Bu bunun üç katı, bu bunun üç katı. O halde tam üç katı geldiğine göre bu üçgenler birbirinin üç katıdır. İkinci uzaklık yirmi dört olduğuna göre Bunlar birbirinin de üç katı olacaksa eğer, burada öyle söyledik, üç katına üç katı dedik. Son kenarda üç katı olmalıdır. Burası yirmi dördü üçe böldüğümde sekiz olarak gelmelidir. Şimdi cevabı verdik mi? Verdik. Cevap vereyim mi sana? Aslında bu kitabı kullanan bir öğrenci çok şanslı. Neden? Çünkü her bölümün sonunda bölüm tekrar testleri var. Ben bir testi on test, on bir test diye sorsam, mesela benzerliği düşün. on beş tane de test sorsak benzerlikten. Sen deneme sınavına girdiğinde bir sorunun benzerlikten gelip gelmediğini anlaman çok zor. Doğru mu? Doğru. Bunu kabul etmek lazım. Ama bölüm tekrar testleriyle bunu aşman kolay. Niye? Çünkü konuyu bitiriyorsun, bölüm tekrarlarının içinde hangi konu olduğu yazmıyor. Geometride böyle çok ciddi bir handikap vardır. Hangi konudan geldiğini öğrenciye söylesen daha kolay çözecek. Mesela desen ki dik üçgen konusundan, öğrencinin hemen aklına ne gelir? Dik üçgen hemen indirgemeye başlar. Pisagor var, Öklit var, demek ki bunlarla yapılıyor bu soru der. He, o halde bölüm tekrar testlerini çözen öğrenci karışık soruları oldukça fazla görecektir. yirmi tane üçgenlerden bölüm tekrar testi var. Sen bu testteki soruları çöze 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 karışık çözmeye alışmış olacaksın. Bu da seni deneme konseptine alıştıracak. Soru bitince gevezelik yapayım dedim. Sorunun başında çekilmem belki, öğrenci soruyu merak edip geliyor ya hani. Ama sorunun sonunda gevezelik yapılabilir bence. Değil mi?